Milli Eğitim Bakanı'na. Milli Eğitimde sorunlar duruyor, büyüyor hatta. Fakat diğer bakanlarda olduğu gibi Milli Eğitim Bakanı da, ki Milli Eğitim, milli seçim çalışmalarında.
Sizinleyiz.
Belediye başkanımızla beraber okul ziyaretleri yapıyoruz. Aday arkadaşlarımızın kampanyalarına destek vermeye çalıştık.
sekiz tane öğrencimiz bir dönemde yaşamını kaybetti. MESEM dediğimiz bir, çocuk işçilik, iki, eğitim hakkının gaspı, üç, sermaye para aktarmak.
MESEM, Milli Eğitim Bakanlığı iki bin yirmi üç yılı faaliyet raporuna göre bütçedeki en büyük pay altmış üç milyar sekiz yüz kırk üç milyon lira da mesleki eğitime harcandı ama eğitim sendikalarına göre o para eğitime değil sermayeye aktarıldı.
Bir beyaz eşya şirketinin on yedi bin çalışanı MESEM üzerinden kaydettirilmiş. Tam bir hortumlama yöntemi.
Bakanlık bütçesinden her geçen gün artan MESEM'lere harcama yapılırken kayıtlı kişilerin maaşının sekiz bin beş yüz lirasına kadarı da işsizlik fonundan karşılanıyor. İddiaya göre patronlar maaş yükünü hafifletmek için çalışanlarını MESEM'lere kaydediyor.
MESEM'de görev yapan idarecilerle konuşuyoruz. Eğer biz kaydetmezsek iktidar partisinin mensupları arayıp niye bu şirketin çalışanlarını kaydetmediniz diyor.
Milli Eğitim Bakanlığı'nın bütçesinin büyük kısmını aktardığı bir başka birimde kırk bir milyar altı yüz altmış sekiz milyon lirayla Din Öğretimi Genel Müdürlüğü.
Atama bekleyen öğretmenlerimiz atamasını sağlamazken Maarif Vakfı'na ya da yaptığı protokollerle tarikat ve cemaatlere kaynak aktarıyor.
Öğrencilere bir öğün ücretsiz yemek için yeterli bütçesi olmadığını açıklayan Milli Eğitim Bakanlığı, Türkiye Maarif Vakfı'na Temel Eğitim Genel Müdürlüğü'ne ayırdığı bütçenin bir buçuk katı kadar bağış yaptı. Bakan Tekin belediye seçimlerini AK Parti'nin kazanacağı yerlerde yapılacak hizmetleri anlattı.
Belediyeler, yerel yönetimler eğer bize sorun çıkarmazlarsa şu bahsettiğimiz yatırımları eğitim öğretim sürecinin hizmetine sunmuş olacağız.